Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Süper Kahraman serisi ilk bölümünden karşınızdayım. Ve yanımda İbrahim Ahmet var.
Ya bir sus. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz bu videoya. Evet, gerçekten hoş geldiğinizi biliyorum çünkü bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimiz süper kahraman üzerine kurulu olacak bir seri ve serimizin ismi Kahraman Adası. İşte bu. <laughs> Yes.
Ama süper kahramanlar da olacak.
Oğlum beyler ya. Parmaklarım çok ağrıyor.
Süper kahramanlar olacak. Parmaklar niye ağrıyor?
Ne bileyim oğlum, Allah Allah.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere Dostluk Mağarası bitiminden 2 ay geçti. 2 aydır serimiz yok, serisiz kaldık. Sizi serisiz bıraktık ama artık geri döndük. Yeni seriye hepiniz tekrardan hoş geldiniz. O zaman Kahraman Adası başlasın.
Yeah beyler.
Aa, beyler başlamadan bitireyim lan, patlatayım lan burayı.
Beyler hadi.
Bombalı patlatayım lan.
<laughs> Yemin ediyorum var ya tüm arkadaşlar bu şu anda 5.
Şaka yapıyorum. Travmalar canlandı. Aa!
seri. Evet, saydık video dışında. Başta Ahtapot Adası'yla başladık. Sonra Cennet Adası'yla, evet. Sonra Ejderha Adası'yla, sonra Dostluk Mağarası'yla 4 oldu ve bu da 5. seri Kahraman Adası'ndayız şu anda. Vallahi çok heyecanlıyız, çok neşeliyiz. Sabırsızlıkla bekleyeceğiz. Ayrıca bu seri üçümüzün kanallarında ilerleyecek arkadaşlar. Mesela ilk bölümü ben açacağım. Sonra mesela açacak. O yüzden Adem ve Ahmet'in kanalına da açıklamadan ulaşıp onlara da abone olun. Ve böylece serinin hikayesini asla kaçırmazsınız. Böyle kim ne yapmış, kim ne etmiş hepsini takip edebilirsiniz. Evet, bu serideki amacımız evrendeki tüm süper kahramanlara dönüşmek arkadaşlar. Bildiğin kendi süper kahraman yeteneklerimiz olacak. Mesela örümcek adam olacağız, Süpermen olacağız, Hulk olacağız. Bildiğiniz tüm süper kahramanlara dönüşeceğiz bu seride. Ve o kadar heyecanlıyız ki yemin ederim uzun süredir seri gelmiyordu. Seri özlendi ya resmen. Ve arkadaşlar anında yeni bölüm istiyorsanız, Kahraman Adası'nın ikinci bölümünü istiyorsanız hemen like atmanızı istiyorum. 20.000 like'da hemen ikinci bölüm gelecek hızlı bir şekilde. Oğlum bu nasıl odun lan? Odunu parçalaya parçalaya kırıyoruz.
Çalışma masası yaptım.
Helal olsun. Sen var ya çok dirayetli bir insansın.
Tavuk.
Bu arada arkadaşlar şu anda içimizde bir süper kahraman DNA'sı var. İçimizde şu anda bir süper kahraman var ve bu videoda o süper kahramanı bulmaya çalışacağız. Böyle farklı farklı deneyler yapacağız ve yeteneğimizi keşfetmeye çalışacağız. Beyler ben uçmayı deneyeceğim lan, bir dakika, uçabilirim belki. Yok, uçamıyorum.
Bayağı uçtun şu anda ya.
Sen bir dene.
Bekle.
Dun, dun, dun. Yok. Adem belki sen uçarsın lan.
Yok ben de uçamam.
Aa! Aa!
Ne oluyor? <laughs> Evet, sanırsam Adem de uçamıyor.
<laughs>
Adem tut beni. Tut beni.
Aa!
Sakin.
Ne yaptım
Ahmet.
Geliyorum cumburlaps.
ya?
Evet, hepimiz buraya girdik. Mesela buradan bir anda bir creeper girse buraya ne yapacağız? Süper gücümüz de yok, hiçbir şeyimiz de yok.
Öldüreceğiz.
Seri bitecek. <laughs>
<laughs> Seri bitecek harbiden. Bu arada arkadaşlar bu seri dostluk mağarası gibi değil. Öldüğümüzde bir daha dirilebiliyoruz. O yüzden yok birbirimizi diriltmedir, şudur budur uğraşmayacağız. Öldüğümüzde cesedimiz kalıyor da eşyalarımız ile birlikte. Mesela Adem'i bir öldürelim.
Hayır, hayır, dur, eşyalarım gidecek.
Ademcim sakin ol. Ve evet, Adem'in cesedi burada. Adem gel bakayım cesedine. Ve burada arkadaşlar Adem'in tüm eşyaları var görmüş olduğunuz gibi. Evet, şimdi Adem gelecek ve eşyalarını buradan alacak. Böyle güzel bir mod da eklemiş olduk yani.
Ya da ben alacağım. Oo, eşyalara bak.
<laughs> Harbi eşya alabiliyoruz bu arada. Oğlum alsak mı? Ben de biraz odada aldım. <laughs> Ben de aldım.
<laughs> Soğana çevirdik hadi.
Geldim, durun lan. Çalmayın.
<laughs> Ne oldu? Al eşyalarını al.
Al al Adem. Almadık bir şey.
Vallahi <laughs> soyup soğana
Haram olsun lan.
<laughs>
çevirdik ya resmen. Tamam, çok güzel. Beyler ortak bir ev mi yapsak acaba, yoksa herkesin kendi evi mi olsa?
Ya herkesin kendi evi olsun, manyak mısın oğlum? Ama bakın laboratuvar falan da.
Ya da apartman yapalım.
Ne olmuş?
Aa.
Ne olmuş?
Apartman mı yapalım?
Apartman mı? Apartman yapmayalım ya. Ben çok güzel havalı bir süper kahraman evi yapacağım kendime. O kadar havalı olacak ki. Böyle çok havalı olacak.
Ben de gökdelen yapacağım.
Alın lan, sizi karanlıkta bırakayım da biraz önünüzü göremeyin.
Ya. Ya ne yapıyor?
Yalnız gece oluyor arkadaşlar. Vallahi herhangi bir süper gücümüz yok şu anda. Yani var aslında ama yeteneğimizi keşfetmediğimiz için ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ulan Martı, sen yemeğimi çalıyorsun sürekli. Oha, 9900 tecrübe puanım var lan. Bu ne? Lan sıfırlandı bir anda bunu dediğim an. Bir dakika. Belki arkadaşlar süper kahramanın böyle tecrübeli bir şey.
Tavuğumu çaldı.
<laughs> Tavuğunu mu çaldı? Martı tavuğunu aldı.
Ya.
Lan gel lan buraya Martı. Oğlum gece oluyor. Gece oldu.
Ya.
Beyler köye gidelim. Şurada köy var.
Hadi gidelim.
Tamam.
Tavuk, tavuk, tavuk gel bakayım buraya, gel gel. Lan Martı tavuğumu çaldı.
Ya ben de.
Allah'ın belası. Yo lan çalmamış, çalmamış. Oh be. Oğlum creeper'lar var etrafta, bir sürü yaratık var. Acil köye. Acil.
Saman köy.
Beyler size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Köy.
Gelin bakın.
Ne oldu?
Bak şurada Mars var. Bakın şurada Mars var.
O ne lan? Arkadaşlar evet, Mars var gerçekten ve bu seride Ay'a da gidebiliyoruz.
Mars.
Bildiğin kendi uzay roketimizi yapıp Mars'a gideceğiz, uzaya gideceğiz. Ne oluyor lan? Beyler ben kuma dönüştüm. Ne oldu lan az
Lan.
Lan.
önce?
Ne alaka?
Bir dakika, suya girince kuma dönüştüm yemin ederim. Lan!
Lan! Oğlum gel şuraya.
Arkadaşlar belki süper gücüm kumla ilgili bir şey olabilir. Bir dakika, nasıl yaptım lan onu? Neyse şuradaki buğdayları alalım. Abi kumla ilgili bir şeyse efsane olur. Kum var ya, çok güçlü bir element arkadaşlar.
Nasıl güçlü lan?
İnanılmaz, inanılmaz. Abi bakar mısınız beyler? Suya girdiğim an yavaşlıyorum, kuma dönüşüyorum. Bakın kumum, kum adam.
Çok garip.
Lan Emirhan.
<laughs>
Şimdi sen kumsal. Ben sana yumruk attığımda böyle için delinecek, sonra geri birleşecek.
Evet evet, hadi iyi geceler, tatlı rüyalar. Valla ben uyuyorum kardeşim, hadi siz de girin bir yatak bulup uyuyun ya. Evet
Selamünaleyküm komşu.
Kahraman adamımızın ilk gecesini geçiriyoruz diyecektim. Geçiremeden mahvoldu gece.
Hadi yan yana geçirelim beyler.
Hadi beyler, kahraman adamımızın ilk gecesi geçiyor. Vallahi arkadaşlar geçti. Günaydın. Evet, şimdi arkadaşlar yepyeni bir gündeyiz. Amacım yeteneğimi keşfetmek. Sonraki bölümde falan evde yaparız. Hatta şimdi mi acaba ev yapsak? Yetenek mi keşfetsem, ev mi yapsam?
Beyler. Ben Creeper'ı öldürmeyeyim.
Bir dakika, bu bana Allah hasar verdi.
Kafes dövüşünde. Allah.
Dedim belki kum adamımdır, bir şey olur falan. Ne oluyor lan? Adem, Adem.
Adem'e bir şey oluyor.
Timsah. Timsah mı?
Gel lan buraya, neredesin? Gel lan.
Timsah mı? Ne alaka? Ne oluyor? Lan arkadaşlar bu seride
Beyler koyumuza timsah geldi. Gel buraya.
farklı hayvanlar da var.
Lan.
Farklı hayvanlar. Timsah Ahmet'i yedi yuttu. O demir golem, gel buraya. Senin demirin bana lazım bebeğim. Gel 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 gel, vurdum kaçtım, vurdum kaçtım. Gel bakalım. Evet, gel bakalım babişkona. Anam bu ne lan? Bir dakika, gücüm yazıyor. Oha, bu ne? Arkadaşlar buradan güçlerimi açabiliyorum. Nasıl açıyorum? Tecrübe iksiri karşılığında açabiliyorum güçlerimi. Neyim lan ben? Ne bu? Abi ben kum adamım ya. Ben harbiden kum adamım arkadaşlar. Evet, burada kumdan kılıç yapabiliyorum kendime. Bana acil level lazım. Beyler, beyler ben kum adammışım. Ben vallahi gücümü keşfettim, fark ettim.
Çok iyi lan.
Vallahi kum adam, bakalım
Emirhan ben hala fark edemedim ya.
nasıl bir şey arkadaşlar. Ve felaket sert vuruyorum ben demir goleme. Bu ne? Hala fark edemedim. Vallahi geçmiş olsun. Bir dakika, dönüşmeye çalışacağım. Vallahi dönüştüm. F7 tuşuna bastım ve dönüştüm arkadaşlar. Yes! Demek ki kum adammışım. İşte budur. Tamam, çok güzel. Bu arada arkadaşlar serinin sonuna kadar kum adam olmayacağım tabii ki de. Sonraki bölümlerde falan kendi laboratuvarımızı oluşturacağız ve orada yeni yeni zırhlar inşa edeceğiz, üreteceğiz. İnşa edeceğiz ne ya? Yeni yeni zırhlar üreteceğiz. Sonra yeni süper güç DNA'ları falan keşfedeceğiz. Bir sürü deneyler yapacağız. Mesela demir adam zırhı falan bulacağız. Ne bileyim, Superman DNA'sını keşfetmeye çalışacağız. Bir şeyler yapacağız. Ama benim başlangıç yeteneğim kum adammış. Bunu fark ettim. Gayet güzel. Abi çok özlemişim. Yemin ediyorum seriyi o kadar özlemişim ki arkadaşlar. Umarım siz de özlemişsinizdir. Bazen konuşamıyorum. Bazen salak gibiyim. Sizce yeni seri nasıl arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Valla yorumlarınız bizim için çok önemli gerçekten. Yorumlarınıza göre hani bu seriye devam edelim mi etmeyelim mi onu belirleyebiliriz. Ama bence bayağı uzun soluklu bir seri olacak. Ve arkadaşlar hatırlarsanız ben dostluk mağarasında şöyle bir şey demiştim. Eğer bu seri de biterse demiştim, başka bir seriye başlamayacağım falan mı ne bir şeyler demiştim herhalde. Hani o kadar emindim o serinin bitmeyeceğine, o kadar emindim ki, ama bilin bakalım ne oldu. Toksik tsunami geldi abi. Ne bu? Normal tsunami de geçtim, toksik tsunami geldi ve maalesef seriyi darma duman etti. Ama şimdi süper kahraman olduğumuz için bence hiçbir güç bizi durduramaz. Oğlum beyler düşünsenize. Arkadaşlar anam Ahmet'in cesedi burada lan. Ahmet. <laughs>
Oğlum ben bulamıyorum, neredesiniz?
Sıkıntı yok ya. Ben problem yok, problem yok Ahmetciğim.
Vallahi döverim eğer malzemelerimi alırsan.
Ben alacağımı aldım. Ben alacağımı aldım.
Seni öldürürüm.
O limon var.
Sonra malzemelerimi geri alırım.
Limon var. Arkadaşlar belki süper...
Gel buraya. Kum.
Ne oluyor? Dur dur, tamam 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 tamam.
Gel buraya lan.
Bak ben güçlüyüm.
Ver baltamı, ver baltamı, ver baltamı ver.
Gel gel gel, ben güçlüyüm.
Gel buraya.
Oh, oğlum.
Kaç vuruşta öldürüyorum?
Aa.
Abi iki vuruşta öldürdüm, ben bayağı güçlüyüm. Arkadaşlar sözüm yarıda kaldı. Belki ileride süper kötü kahramanlar bize falan saldırabilir. O yüzden sürekli güçlenmemiz lazım. Vallahi şu anda belki doğal afetlere karşı dayanıklı olabiliriz. Hani Süpermen'iz sonuçta, süper kahramanız, hiçbir şey olmaz. Ama ve lakin süper kötü kahramanlar da bizim kadar güçlü olacaklar. O yüzden bayağı güçlenmemiz lazım. Allah ayva yedik ya. Adem, Adem neredesin? Ne oluyor lan?
Ben geziyorum, demir topluyorum.
Yeteneğinizi keşfedemediniz mi hala?
Yok yok, demir toplayacağım, öyle bir keşfetmeye çalışacağım.
Hayır.
Dur ben bir Adem'in yanına gideyim. Beyler o zaman bir madene inelim ya, biraz maden yapalım. Adem koordinat gönder bebeğim.
Gönderiyorum.
Lan Adem yağmur yağıyor, ben yavaşladım yemin ederim. Bu ne? Yürüyemiyorum.
Gel gel, ben seni taşırım, bir şey olmaz.
Arkadaşlar kum adam olduğumuz için suda hasar görüyoruz resmen ya. Vallahi billahi. Bu ne ya? Aa bir dakika, ben o zaman normale dönüşeyim.
Aa.
Bir dakika. Bakayım bir. Tamam şu anda normale dönüştüm. Okey. Lan yeni kum oldum. Hayır hayır hayır, kumdan çık, kumdan çık.
Suyun altında öyle oluyor.
Olamaz.
Kontrol edemiyorsun.
Olamaz. Kontrol edemiyorum.
Kontrol etmeyi açacaksın da.
Daha arkadaşlar yeni yeni özellikler açacağız.
Evet.
Bu arada bu seride XP farmı yapmamız gerçekten çok önemli. Çünkü arkadaşlar bu görmüş olduğunuz tüm özellikleri XP'lerle açıyoruz. Mesela neymiş bu? Valla garip özellikler var. Aa bak bu mesela gücümüzü arttırıyormuş. Bu ne? Bu da hızlı koşmamızı sağlıyor.
Geldik.
Oo, bu da kumlu alanlarda uçmamızı sağlıyor. Ne? Abi felaket iyi bir özellikmiş bu. Tamam hadi. Oh level ver bana, ver bana, ver bana, ver, level istiyorum.
Hayır hayır, ben alacağım. Ben alacağım.
Oo Ahmet'in kazmasıyla <laughs> şöyle güzel güzel kasılalım.
Bu ne lan?
Ya beyler neredesiniz?
<laughs>
Köye gelsenize.
Geleceğiz geleceğiz geleceğiz. Sen bak köyün koruyucusu olarak bekle orada canım benim.
Ne?
Ya yürü git.
Ne oldu lan Adem? Ne bu? Kıralım bakalım, kırılıyor mu?
Kırıl.
Anam gitti lan. Demir kazma lazım buna. Lan sende demir kazma mı var?
Ana garip. Neyse yaparız. Hayır hayır. Yemek ver.
Yemek mi? Gel gel gel, Ahmet'ten aldığım şeyleri vereyim sana. O kadar taşıdın beni.
Gel gel ya.
Lan taşı beni, tut beni.
Ya gel taşıyacağım. Sen bana bir köle oldum ya ben iyice.
Al.
Ver yemeğimi, ben seni taşıyayım.
Hayır oğlum, hayır bak şu anda biz bir anlaşma halindeyiz. Bak ben senin karnını doyuruyorum, sen de benim ulaşımımı sağlıyorsun. Nasıl ama? Allah yine zıplayamıyorum.
Beyler,
Evet.
Ne oldu lan?
deneylerde kullanabileceğimiz bir şey buldum.
Ne buldun lan?
Ne?
İksir tezgahı.
<gasps> Tezgah.
Oo güzel lan, Nether'a gitmeden gayet iyi arkadaşlar. Bir dakika şuradan yapmam lazım. Bu ne lan? Arkadaşlar burada garip bir kılıç yapılıyor. Bir dakika. Lan alamıyorum. Bu ne oğlum? Çubukla. Sadece çubukla. Ama alınmıyor. <laughs> Vallahi çok garip ya, bu ne? Adem neredesin? Hemen gitti ya bu çocuk. Where are you?
Emirhan, Emirhan,
Ne oluyor?
Ya demir kazıyorum, dur bir.
Ha?
buldum lan seni.
Ne olmuş?
Buldum seni Emirhan.
Harbi mi lan?
Harbiden.
Abi önümü göremiyorum. Bu ne? Aha.
Beyler yüksekten düşüyor, hasar almıyorum.
Yüksekten
Emirhan, Allah için yemek. Allah için.
düşünce hasar mı almıyorsun? Al lan al.
Evet.
Taş.
Oha Adem. Belki uçuyor olabilirsin. Ya bir sus be, ne çok şey istedin. Al sana kırık tahta kazmamı verdim.
Oğlum benim malzemelerimi geri versene sen ne? Oğlum.
Vermiyorum. Vermiyorum kardeşim. Ne yapabilirsin?
Verme lan.
Ne yapabilirsin? Bak bana vurup durma, seni paramparça ederim.
Şaka şaka şaka.
Bak ben komada, Allah yine öldü.
Şaka.
<laughs> Ben bir eşyalarını <laughs> alayım arkadaşlar. <laughs> Vallahi yapacak bir şey yok abi. Çok sataşıyor ya. Oo daha başkanlık seçimleri falan da olacak arkadaşlar. Abi bu ne ya? Özlemişim ama bu seri olayını ya vallahi. Yağmur dindi mi? Abi Yağmurun başlayacağı zamana tüküreyim ya, yemin ederim. Bu ne ya? Ben kumum kardeşim. Yağmur bana gelmez. Allah, creeper gel. Gel. Hop hop. Vallahi patlattım. Oy, felaket XP aldım. Tamam, çok güzel. Bize XP lazım arkadaşlar bol bol. Bir dakika, seni patlatmadan öldürebilirsem çok güzel olacaktır. Çok güzel öldürdüm. O kadar güçlüyüz ki yemin ediyorum felaket sert vuruyoruz resmen yaratıklara. Önümü göremiyorum. Göremiyorum. Duyamıyorum. Daha laboratuvarlar yapacağız. Çok güzel olacak. Yes. Neyse buradan çıkayım. Umarım yağmur durmuştur artık be adam. Oh, yağmur durmuş da gece olmuş. Bu ne lan? Lan buraya meteor mu çarpmış? Bu ne arkadaşlar? Oha. Domuzcuk gel bakayım. Senin tecrübe iksirine ihtiyacın var. Bu ne lan? Aa, kuş. Gel buraya. Gel lan buraya kuş. Aha, öldürdüm. Aa, bu kuş şey değil mi lan? Rio vardı. Rio diye bir animasyon vardı. O kuş galiba. Allah Allah. Oh, ben bir kırayım arkadaşlar şunları biraz. Lan lan vallahi sandık çıktı. Bu ne? Bu ne oğlum? Bir tane şey çıktı. Arkadaşlar bu ne garip bir şey. Bir dakika, ne bu? Ne oluyor lan? Ses efekti geldi az önce. Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım. Ne işe yarıyor lan? Aa, açtım. Bu ne lan? Burada koordinatlar falan var. Oğlum bu ne? Bakın arkadaşlar, güçlerimizin yanında bir tane de telsizin gücü var. Ne işe yarıyor lan bu? Neyse, bilmediğim şeyi lava atacağım ben kardeşim. Vallahi attım. Yanan bir şey mi lan bu? Aa, yanmıyor da. Bir dakika, diğer yeri de kırayım. Belki burada da bir sandık vardır. Vallahi iyi denk geldi. Lan netherite var. Allah kahretmesin. Bu netherite'ı alamam. Onam, bir tane daha netherite. Ne oluyor? Oğlum 4-5 tane netherite var burada. Buraya herhalde arkadaşlar bir tane meteor düşmüş abi. Sakın bak uzaylılar falan gelip bize bela olmasın vallahi, dünyamıza musallat olmasın.